Merhaba kızlar, hoş geldiniz. Bugün direkt konuya girerek başlayacağım. Bugün neyle ilgili konuşacağız? Kızlar için sevgili bulmak. Kadınlar, biz kadınlar nasıl sevgili buluruz? Buna direkt madde madde başlayacağım ve sonuç odaklı gideceğim her zaman yaptığım gibi. Bunlardan ilkini biz sevgili bulmak için erkeklerle ilgili bakış açımızı önce değiştireceğiz. Biz ne yapıyoruz kadınlar olarak bakış açımızda? En sık duyduğunuz ya da kurduğunuz cümle ne? Düzgün adamların hepsi kapıldı. Zaten doğru düzgün adam mı kaldı? Erkeklere zaten güvenilmez. Güvenilir insan da yok. Bu insanlarla o zaman sevgili olmayı nasıl düşünüyorsunuz? Öncelikle bunu bir değiştireceğiz. Gayet düzgün adamlar var etrafta. Gayet güvenilir adamlar var. Bizi mutlu edebilecek erkekler var. Düşünce kalıplarımızı burada değiştirmemiz lazım. Biriyle ilgili, bir şeyle ilgili bu kadar negatif düşünürken sen oradan olumlu sonuç bekleyemezsin. Doğasına aykırıdır bu insanın da beklentinin de. O yüzden erkeklere bakış açımızı değiştiriyoruz. Düzgün adamlar var. Hem de bir sürü düzgün adam var. Bunlardan biri de benim için ideal eş, ideal partner. O yüzden ben bu sevgiliyi bulabilirim. İyi adamların tamamının kapıldığı yok öyle bir şey. Her insan herkeste farklıdır. Senin ideal adamın zaten başkasıyla birlikte olamaz. O yüzden bu bakış açını değiştirmen çok önemli. Düzgün birçok erkek var. Senin için en düzgünü hala seni bir yerlerde bekliyor. O yüzden bakış açını değiştirdiğin zaman zaten insanlarda gördüğün şeyler de değişecek. İlki bu. İkincisi de kendimize bakış açımız. Biz kadınların en sık yaptığı cümleler, kurduğu cümlelerden biri nedir? Ya zaten iyi adamın benimle işine. Ben doğru düzgün adam bulamam. Benimle olanların tamamı böyle. Sürekli yalan söyler, aldatır ya da farklı farklı saçma sapan kendimize söylediğimiz negatif cümlelerden ibaret. Hayır, bunu tamamen değiştiriyoruz. Çok doğru adamlar bizimle birlikte olmak istiyor. Biz en iyi adamı hak ediyoruz. Bizi mutlu edebilecek erkekleri hak ediyoruz. Düzgün, güvenilir, güçlü adamları. O yüzden bunu da kafamızın bir yerine yazıyoruz. Kendimize bakış açımız. Biz en iyisine layığız. Bunu sadece çok alıştığımız pozitif düşün falan olarak demiyorum. Kendini beğenmezsen dünyaya vereceğin bütün enerji de seni beğenmeyecek insanları çekeceksin. Kendini beğenmek zorundasın. Çünkü gerçekten sen özelsin. Dünyada yaratılan herkes özel. Ve senin birçok olumlu özelliğin var ki diğer insanlar zaten bu özellikleri taşımıyor. Onun için sen ne kadar özel olduğunu bileceksin ve bu özelliği de hissedeceksin. Ve bu özelliği de hak eden bir adam olduğunu da bileceksin. O yüzden aynaya bakıp kendinle ilgili kusurlar bulup ya şöyleyim de böyleyim de düzgün adam beni ne yapsın? O kadar yakışıklısı zaten bana bakmaz. O kadar zengini benimle olmaz.
Benimle olan adam zaten it kopuktur, aldatır da şu da bu da. Artık bu cümleleri kurmuyoruz. Çünkü en doğrusu, en düzgününe layığız. En iyisine layığız. Buna inanarak söylüyorum. Ve birebir siz de buna inandığınız zaman dünyada hiç düşünmediğiniz kadar fırsatlar kapınızın önüne açılacak. O kadar kolay ki aslında. Tamam, insanın düşünce kalıbını değiştirmek kolay değil. Ama değiştiği zaman olumluyu çekmek inanılmaz kolay. Çünkü havan bile değişecek, tavrın değişecek, gülüşün değişecek. O yüzden en düzgün adamlar zaten sana gelecek. Peki bundan sonraki maddemiz ne? Kendimize özen göstermek. Bunu sürekli söylüyorum. Yani bu bir bayanın olmazsa olmazı ve insanın aslında olmazsa olmazıdır. Güzel olmak, bakımlı olmak, kendiyle ilgilenmek, kendiyle kendi olduğu için ilgilenmek, kendiyle kendi istediği için, kendini aynada gördüğü haliyle mutlu olduğu için bakımlı olmak o kadar önemli ki kendini tanıyacaksın, vücudunu tanıyacaksın. Şöyle bir şey değil, hepimiz zayıf olacağız, hepimiz sürekli makyajlı gezeceğiz, varsa sürekli bir topuklu ayakkabı takıntısına sahip olacağız. Bu değil. Sen kendini tanıyacaksın, fiziğini tanıyacaksın ve bu fizikte, bunda en güzel neyin durduğunu bileceksin. Öyle bir kolye takarsın ki hiç düşünemediğin kadar o kadar yakışır ki sana. Yani insanlar direkt onu fark eder. Küçücük ayrıntılarda. O yüzden kendini tanıyacaksın. Bunun bir klişesi yok. Bunu sürekli makyajlı gezmekle, sürekli seksi kıyafetler giyinmekle, seksi kadın olmakla da ilgili değil. Sen bakımlı bir kadın olmalısın. Sen kendine saygı duyduğun için bakımlı bir kadın olmalısın. Saçını taramadan çıkmamalısın dışarı. Kendine çeki düzen vermeden insan içine çıkmamalısın. Mümkünse evde dahi buna bir miktar dikkat etmelisin. Çünkü kendine iyi hissettiğin zaman fark edeceksin ki dünya da seni iyi hissediyor olarak görecek. Dünya da seninle ilgili olumlu şeyler düşünecek. O yüzden bakımlı ve kendiyle ilgilenen bir kadın olmak olmazsa olmazımız bizim. Bunun dışında neler? Son dönemde en sık daha önce de konuşmuştuk, online ilişkiler. Ve bu online ilişkilerle ilgili hepimizin kafasında farklı farklı ön yargılarımız var. Bunu da yıkacaksın. Online iletişimin hiçbir sakıncası yok. Özellikle günümüz dünyasında o kadar normal ki insanlarla fiziki olarak tanışma ihtimalimiz gittikçe azalıyor. O yüzden insanlarla online iletişim içinde olmanın hiçbir sakıncası yok. Buradaki korkutucu olan ne biliyor musunuz? Sadece online tanıştığın bir insana tanıştığın an itibariyle söylediği her şeye inanıyorsan bu çok riskli. Bunu yapmayacağız. Ama şunu yapacağız. Seninle iletişim kurmak isteyen, seninle görüşmek isteyen, muhabbetini sevdiğin insanlarla iletişim halinde olacaksın. Ve kademe kademe gideceksin bu iletişimde. Neler yapacaksın? Yani adamın her söylediğine inanmayacaksın. Adam çünkü niye? Birçok yalanı da kapı açıyor online ilişkiler, söylediğimiz gibi. Birçok erkek bunu olmadığı insanları hayal ederek Öyle bir adam varmış gibi kullanıyor. Buna izin vermeyeceksin. Ama iletişim kurmak, görüşmek, şans vermek ve farklı farklı insanlara bu şansı vermekte hiçbir sakınca yok. Çünkü niye? Bu günümüz dünyasının en önemli iletişim kaynağı, en önemli insan tanıma fırsatı. Bunun üstünü çizmeyeceksin. Sadece diyorum ya, dikkatli kullanılacak bir araç. Niye? Çünkü o kadar çok yalan söyleme eğilimi olan insan var ki. Erkekler özellikle birkaç hayat yaşamak gibi bir, niye? Çünkü ülkemizdeki erkeklerde güvenle ilgili bir sorun var. O yüzden online iletişim kurarak devam etmek onların özgüveniyle ilgili zayıflıklarını kapatıyor. Bu da yetmiyor. Zaten yalan söylemekle ilgili var olan ilişkilerinden sıkılmış oluyorlar, evliliklerinden sıkılmış oluyorlar. Aynı anda 5-6 kadınla sürekli evlilik vaadiyle konuşma ihtiyacı hissediyorlar. Buna da fırsat vermeyeceksin. Ama asgari düzeyde iletişim, görüşme, tanışma, diyaloğunu sevdiğin insanlarla. Bu sadece erkek arkadaş sevgili bulmak için de değil zaten aslında. Tanıdığın her insan sana bir şeyler katacaktır. Bu fırsatı elinden kaçırmıyorsun. İnsan tanıma fırsatıdır online iletişim. Her türlü sosyal ortamda bulunman, iletişim kurman ve kendini olduğun gibi tanıtman çok önemli. Sadece sana güven vermedikten sonra ulaşabilmelerini engellemen gerekir. Ama onun dışında sen neysen, bir de lütfen bu sosyal ortamlarda şunu yapma. Yani çok fazla oynanmış fotoğraflar. Bu şu izlenimi de veriyor. Bir sen kendine güvenmiyorsun. Acaba ne çıkacak arkasından dedirtiyorsun. Yani bu oynanmış ki oynanmış fotoğrafların çok belli olduğunu hepimiz biliyoruz aslında. Bu kadar oynadıysa orijinali nedir? Bir özgüvensizlik, bir dolandırıcılık imajı veriyor. O yüzden sen sosyal ortamlarda, online ortamlarda en kendin olan halinle kendini göstereceksin, kendini tanıtacaksın, hiçbir şeyi saklamayacaksın ve karşı tarafta kim varsa ve kestirip atmayacaksın. Onunla da konuşacaksın, onunla da konuşacaksın. Ha, ilişki bir yoluna girer, bir farklı noktalara ulaşır. O zaman tamam, o zaman tek eşli. Tabii ki tek eşlilik taraftarıyız. Çünkü ne kadar çok insan varsa senin kafan o derece karışacak. Senin ilişkiye odaklanman o derece zorlaşacak. Ve bu da neye neden olacak? Senin de ilişkiyi aslında mundar etmene neden olacak. O yüzden seçenekler varken olabildiğince çok seçenek olmasını sağlamak lazım. Ama sonra odaklandığımızda da tek bir seçenekte karar kılmamız gerekiyor. Bu kendimize olan saygımızla da ilgili, o ilişkinin gelecekte mutlulukla sonuçlanması için de çok önemli. Peki bunun dışında İnsanlar bizde vardır zaten ki bütün dünyada vardır. O onun erkek arkadaşını tanıyordur, şu şunun bir şeyini tanıyordur, o onun kuzenidir vesaire, seni tanıştırmak isterler. Hiçbirini geri çevirmiyorsun. Bu tanışma fırsatlarının tamamında Çünkü seçeneği arttırmak bir, senin özgüvenini arttıracak, iki, antrenman yapmana neden olacak. O yüzden kim seni tanıştırmak istiyorsa, hayatında biri yoksa, söz verdiğin biri yoksa en doğal hakkındır zaten en fazla insanla tanışıyor olmak. O yüzden tanıştırılma fırsatlarını kaçırmayacaksın. İnsanlar seni tanıştırmak istediğinde gayet tanışacaksın, şans vereceksin ve mümkünse bakın burada şunu da özellikle söylüyorum. Önemli olan şeylerden biri madde olarak da geçiyor aslında. Her insana minimum 3 buluşma şansı. Karşıdaki seninle görüşmek istiyorsa ve gördün miden bulanmadıysa, ya bu başka bir şeydir. Görürsün Allah'ım hayır ya, bu derece değilsen insanlara 3 defa görüşme şansı vereceksin. Neden? İlk buluşma, ilk tanışmada herkes gergin olur. Kimse kendi gibi olmaz. O yüzden ilk buluşma bir insanın üzerine çizmek için doğru şey değildir. 3 buluşma, kendi gibi görmek, bir de senin ön yargılarını yenmen için. O yüzden biri seni biriyle tanıştırmak istiyorsa her kim olursa olsun, bunu net söylüyorum, her kim olursa olsun hayatın boyunca hiç kabul etmeyeceğini düşündüğüm, şu anda da tabii sosyal medya fotoğrafları, şunlar bunlar, hayat hikayesi, hepsini birden öğreniyoruz. Ve bunlara göre yok ya ben bu adamla olmam diyebiliyorsun. Yok, yapmayacaksın. Ön yargılardan uzak duracaksın. Ön yargılardan uzak durup karşındaki adam, çünkü onu sana anlatan her kimse senin gözlerine, senin bakış açısına, senin hayattan beklentilerini yaşayan biri değil ki o. O kendi bakış açısından sana söylüyor. Ya da fotoğrafını gördün. İnsanlar fotoğraflarından ibaret değildir. Fiziksel özellikler özellikle biz kadınlar için zaman içinde o kadar hızlı önemsizleşir ki hayatta birlikte olmayacağım dediği insanlarla birlikte olup çok mutlu olan o kadar çok tanıdığım insan var ki. O yüzden ön yargılı davranmayacağız. Herkese bu şansı vereceğiz. Herkese bizimle tanışma, buluşma, görüşme, yemek yeme şansını, çay içme şansını vereceğiz. Ve biz kendimiz karar vereceğiz. Çünkü o insanın nasıl biri olduğunu ancak bu fırsatı birebir de verdiğimizde anlarız. Üstünü çizip ön yargılarda bulunup yok bu kısaydı, bu şişmandı, bunun işi iyi değildi, ben böyle bir adam bekliyordum. Yapmayacağız. Çünkü bunu yaparsan aslında kendi seçeneklerini öldürürsün. Ve sonunda ya bana göre de bir adam yok dersin. Sana göre adamı sen adamlarla tanışmadan bilemezsin. Onun için seçeneklerini maksimum düzeyde tutacaksın. Tanıştırılma fırsatlarını kaçırmayacaksın. Söylediğim gibi 3 buluşma. Bu genel bir kural. Çünkü ilk buluşmada kimse kendi gibi değildir. Ve kendi gibi olmayan bir insanın seni etkileme ihtimali de yoktur aslında. İnsan en özgün haliyle etkileyicidir. Yalanlar zaten sonunda ortaya çıkan şeylerdir ve insanı etkilemekten çok sizi gökyüzüne çıkartır ve pat diye yere bırakır. O yüzden yalanlar üzerine kurulu bir ilişkinin bir anlamı yoktur. Sen birebir fırsat vereceksin, kendi gözünde göreceksin, kendin tanıyacaksın.
Ve kalbin karar verecek orada. Kalbin zaten doğru adamı 3 defa gördükten sonra ondan emin olur. Ve çok net söylüyorum. Asla birlikte olmam diyen birçok insan tanıyorum ki böyle ilişkide ısrar edip ya bir kere daha görüşelim falan ki benim de buna teşvik ettiğim insanlar oldu. Onların evlendiğini biliyorum. Çünkü diyorum ya, İlk buluşmada kimse kendi olmaz. Senin ön yargıların vardır, onun ön yargıları vardır. O zaten ilk buluşmanın verdiği stres vardır. Bu çok yönetilebilir de değil. Çünkü hiçbirimiz makine değiliz. Hiçbirimiz aa tamam buluştum ben kendimi anlattım böyle de biriyim. Değil. Değil. Bunu yaşayarak göreceğiz. O yüzden 3 buluşmayı kesinlikle uyguluyoruz. Peki. Bu 3 buluşmayı da uyguladık. Bu 3 buluşmanın sonunda da görüşmek isteyip istemediğimize karar verdik. Ondan sonra yolumuzu ayırabiliriz. Yani bunda bir sıkıntı yok ama şunu biliyor olacağız. Ben şansımı verdim ve dünya da senin bunu yaptığını bilecek aslında. Bu yaydığın enerji de bunu bilecek. Gerçekten hazırsın ilişkiye, gerçekten hayatında birini istiyorsun ve gerçekten buna uygun insanlarla tanışmak için kendine de onlara da şans veriyorsun. O yüzden bundan sonrası çok daha nitelikli gidecek. Onun dışında ne yapacağız? Fiziksel ortamlar. Biz çok yaparız. Yani hayatımızda kimse yok. Aslında sevgilim olsun istiyorum. Hayatımda biri olsun istiyorum ki hayatında birinin olmasını istemen de bu <laughs> bazen şey yapılır bizde. Yok ya hayatımda biri olmasa da olur. Yani bir sevgili aramıyorum. Yaşadıklarım da çok negatif. Neden aramıyorsun? Yani sevgiliyle ilgili bakış açın niye böyle? Bu cümleyi kurma ihtiyacı niye duyuyorsun? Sevgiliyi niteliyorum ben şimdi. Birlikte vakit geçirdiğin, birlikte tatile gittiğin, birlikte yemek yediğin, birlikte film izlediğin, güldüğün, eğlendiğin, canın sıkıldığında, arabanın lastiği patladığında direkt aradığın, ilk yardıma koşacağına inandığın ve hayatını kolaylaştıracağına inandığın bir insanı neden istemiyorsun? Çünkü senin aklındaki sevgili anlayışı farklı aslında. Sen sevgiliyi hayatında pozitif bir şeyler katacak bir adam olarak görmediğin için sevgili istemek kötü bir şey gibi geliyor. Niye? Çünkü senin ilişkilerinde tamamen sen verici olmuşsun. Sürekli sen vermişsin ve bu da o kadar yorucu ki beynin şu ayrıma gidiyor. Ya sevgili yapmasam da daha iyi yani hayatımda her şeyi kendim ayarlayabiliyorum. Ve hiçbir şey düşünmek zorunda da değilim. Ama böyle bir şey değil. Sevgili yapmak demek hayatında en yakın arkadaş edinmek de demektir. Hayatında o sosyal aktivitelerin tamamında yanında olacak birini bulmak da demektir. Hastalandığında, üzüldüğünde, konuşma ihtiyacın olduğunda gece 12'de düşünmeden arayabileceğin bir insanın varlığı demektir. İş arkadaşın senin canını sıktığında, okulda sınavdan kötü not aldığında hayatında olacağını bildiğin insandır aslında. O yüzden sevgilim olsun istemiyorum cümlesi aslında senin asla mutlu bir ilişkin olacağına inanmamandan kaynaklı. Bu bakış açısını yendiğin zaman sevgilim olsun istiyorum ve bu sevgilinin beni çok mutlu edeceğini biliyorum diyeceksin. O yüzden ön yargılarını yendiğinde, insanlara fırsat verdiğinde ve fiziksel ortamlarda Mümkün olduğu kadar sosyal olmak çok önemli. Mümkün olduğu kadar. Bu sosyal olma kısmını fiziksel olarak sosyal olmayı da katıyorum. Online ortamlarda sosyal olmayı da katıyorum. Yeni insanlarla tanışmak konusunda ön yargıların olmayacak. Yapabiliyorsan artık kendi sosyal çevren neye el veriyorsa, arkadaş buluşmaları, düğünler, nişanlar, davetler, festivaller, aklına ne geliyorsa sosyal olabileceğin her ortamda, ki bu çok bir maddi ihtiyaç da gerektirmez. Sosyal olabileceğin her ortamda sosyal olacaksın. Sosyal olduğun zaman göreceksin ki resmen önünde seçenekler oluşacak. Ve o zaman bakın, seçenekler olduğunda karar vermek, verdiğin kararın seni mutlu edeceğini bilmek çok daha kolaydır. Onun için kendimize seçenekler yaratacağız. Bu seçeneklere yeterince şans vereceğiz ve göreceksiniz bu söylediklerimi yaptığınızda çok da uzun sürmeyecek. Yani 40 günlük bir periyottur. Bunların tamamını yaptığınızda hayatınızda bir insan bulmak ve o insanın doğru insan olma ihtimalini de çok arttırıyor. Ya sadece sevgilim olsun değil. Bunu yaptırmamak için zaten bu yola gitmemek için 3 buluşma diyorum. Her insana yeterince şans verdiğinde seni kimi mutlu edeceğini, kimle daha güzel vakit geçireceğini, seni kimi hak ettiğini bulacaksın. Doğru insanı bulacaksın ki doğru insan nasıldırı da bundan sonra en kısa sürede de onu yayınlayacağım. O yüzden lütfen arkadaşlar, sevgililikle ilgili, kendinizle ilgili, erkeklerle ilgili bakış açısını değiştirip kendinize olanaklar sunun. Bu olanakları sunduğunuz zaman göreceksiniz hayatınız o kadar renklenecek, o kadar çeşitlenecek ki kendiniz bile inanamayacaksınız ve yazacaksınız bana. Evet, ben inanamıyorum. Bunları bunları yaptım ve gerçekten sonuç senin söylediğin gibi. Şimdi ne yapmalıyım diye de yazacaksınız. Onların hepsinde de yanınızda desteğiniz olacağım. Arkadaşlar kanala lütfen abone olmayı atlamayın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Her koşulda bana ulaşabilirsiniz. Maillerinizi her zaman okuyorum ve cevap veriyorum. Görüşmek üzere.